İndirim fırsatı kanalımıza hepiniz hoş geldiniz sevgili arkadaşlar. on altı Ekim iki bin yirmi beş Perşembe günü A yüz bir marketlerine tam yüz elli yedi adet aktüel ürün geliyor. Cam ürünler, gıda, mutfak, temizlik, kişisel bakım ürünleri, el aletleri, çok fazla ürün var. Ürünlere göz atalım sırasıyla. Bu kataloğu kaçırmayın arkadaşlar. Pınar tam yağlı süzme peynir bir kilo iki yüz on dokuz T L. Eker probiyotik yoğurt dokuz yüz gram altmış beş T L. İçim yoğurt bin iki yüz gram yetmiş iki T L elli kuruş. Sütaş krema iki yüz milim kırk beş T L. Muratbey Anadolu lezzetleri iki yüz gram yüz dokuz T L. Sek kayısı kiyona yüz kırk gram kırk beş T L. Danone kırmızı meyveli yoğurt yüz yirmi beş gram yirmi altı T L elli kuruş. Sütaş meyveli yoğurt otuz dokuz T L elli kuruş. Sek naneli ayran üç yüz milim on üç T L elli kuruş. Sütaş şişe ayran iki yüz elli milim on üç T L elli kuruş yine. Sütaş laktozsuz süt iki yüz milim on üç T L elli kuruş. Sek kahveli sütlü içecek üç yüz otuz milim kırk beş T L. Sek milkshake üç yüz otuz milim otuz dokuz T L elli kuruş. İçim pastörize süt bir litre altmış dokuz T L elli kuruş. Çaykur Tirebolu çayı beş yüz gram yüz elli dokuz T L. Keyfe Türk kahvesi yüz gram elli T L. Nescafe ikisi bir arada yirmili artı kupa hediyeli yüz dokuz T L. Cips çeşitleri elli dört T L elli kuruş. Çerezos cips otuz dokuz T L elli kuruş. Kavrulmuş zarlı kaju yüz kırk gram yüz on dokuz T L. Damla Minera elma altılı altmış T L. Şalgam suyu üç yüz otuz milim yirmi T L. Sting enerji içeceği üç yüz otuz milim yirmi beş T L. Togo mini fıstık iki yüz gram yirmi beş T L. Çerezya çiğ badem iki yüz elli gram yüz otuz beş T L. Çerezya marka yine kavrulmuş badem içi iki yüz elli gram yüz otuz beş T L. Fanta mandalina iki buçuk litre altmış beş T L. Coca-Cola Fanta gazlı içecek bir litre adet olarak satılmakta bu arada elli T L. Kapi misket aromalı içecek bir litre kırk T L. Kapi hibiskus aromalı içecek bir litre elli T L. Kapi elma suyu bir litre ise altmış T L. Sprite gazoz bir buçuk litre elli beş T L. Ülker sekiz kek on T L elli kuruş. Dankek rulo çeşitleri adet kırk dokuz T L elli kuruş. Ülker Dankek Bama on dört T L elli kuruş. Ülker Olala yirmi dokuz T L elli kuruş. Ülker fındıklı çikolata elli dokuz T L. Ülker Probis Midi Boy yirmi beş T L. Ülker muzlu çikolata yüz yirmi beş T L. Ülker çilekli çikolata ise yüz yirmi beş T L yine. Kahve Dünyası Popçik on sekiz T L yetmiş beş kuruş. Tutku Antep fıstıklı kırk beş T L. Peyman fındıklı bar yirmi T L. Fındıklı cezerye on üç T L elli kuruş. Antep fıstıklı cezerye ise on yedi T L elli kuruş. Eti Kraks yirmi dokuz T L elli kuruş. Lupo vişneli kek elli beş T L. Bebito çeşitleri otuz dört T L doksan kuruş. Toynero yumurta yirmi beş T L. Sarelle yirmi yedi T L elli kuruş. Geldik temizlik bölümüne arkadaşlar.
A B C toz deterjan on kilo iki yüz elli dokuz T L. A B C yumuşatıcı beş litre yüz on dokuz T L. Çiçeğim jel temizleyici yedi yüz elli milim otuz dokuz T L elli kuruş. Hypo çamaşır suyu yedi yüz elli gram otuz dört T L elli kuruş. Sola bambu tuvalet kağıdı kırklı iki yüz otuz dokuz T L. Yine Sola marka bambu kağıt havlu on altılı yüz altmış dokuz T L. Sola bambu kağıt havlu otuz dokuz T L elli kuruş tek rulo. Selpak desenli peçete yirmili adet olarak on dokuz T L elli kuruş. Colgate çocuk diş fırçası elli dokuz T L elli kuruş. Mendiva ıslak havlu altmışlı yirmi beş T L. Golden Rose mat ruj yüz yirmi dokuz T L. Golden Rose mat ruj yine yüz otuz dokuz T L. Golden Rose marka pudra yüz on dokuz T L. Golden Rose yine aydınlatıcı kalem doksan dokuz T L elli kuruş. Golden Rose maskara yüz kırk dokuz T L. Ziaja vücut losyonu dört yüz milim yüz doksan dokuz T L. Yine Ziaja yüz temizleme sütü iki yüz milim yüz altmış dokuz T L. Ziaja el ve tırnak kremi yüz altmış dokuz T L. Kağıt maske otuz dokuz T L elli kuruş. Yine kağıt maske çeşitleri otuz dokuz T L elli kuruş şeklinde. Nivvel yüz bakım ürünleri adet altmış dokuz T L elli kuruş. Nivvel tonik iki yüz milim kırk dokuz T L elli kuruş. Sinos vücut peeling iki yüz gram yüz altmış dokuz T L. Sinos marka yine bakım yağı iki yüz kırk dokuz T L. Arkadaşlar geldik aktüel bölümüne. Lav kapaksız kavanoz dört yüz yirmi dört cc on dört T L. Lav kapaksız kavanoz altı yüz altmış cc on beş T L. Lav kapaksız kavanoz bin cc on dokuz T L elli kuruş. Kavanoz kapağı iki buçuk T L. Paşabahçe ikonik kase dokuz yüz otuz milim elli dokuz T L elli kuruş. Paşabahçe servis tabağı otuz santim yüz yetmiş dokuz T L. Paşabahçe servis tabağı yine yirmi altı santim iki yüz doksan dokuz T L. Kare borcam set ikili üç yüz doksan dokuz T L. Nova su bardağı üçlü üç yüz on beş cc yüz yirmi dokuz T L. Nova meşrubat bardağı üçlü üç yüz seksen cc yüz otuz dokuz T L. Lav saklama kabı iki bin altı yüz cc yüz elli dokuz T L. Yine lav saklama kabı altı yüz cc elli dokuz T L elli kuruş. Keramika seramik kupa altmış dokuz T L elli kuruş. Makarna tabağı yirmi altı santim doksan dokuz T L elli kuruş. İkiz balık tavası otuz iki santim dört yüz doksan dokuz T L. Cam döküm tava yirmi dört santim üç yüz kırk dokuz T L. Silikon servis gereçleri seksen dokuz T L elli kuruş. Borosilikat espresso bardağı ikili yüz yirmi dokuz T L. Bambu kapaklı borosilikat kupa ise altmış dört T L elli kuruş. Borosilikat kulplu çay bardağı altılı yüz doksan dokuz T L. Salata ve meyve kasesi adet yetmiş beş T L. Rendeli saklama kabı yüz doksan dokuz T L. Vakumlu saklama kabı üçlü iki yüz kırk dokuz T L. Kaydırmaz tepsi yetmiş dokuz T L elli kuruş. Saklama kabı ikili yetmiş dokuz T L elli kuruş. Kaşıklı yoğurt kabı kırk iki T L elli kuruş. Badya seti üçlü altmış dokuz T L elli kuruş. Kilitli saklama kabı üçlü yüz yirmi dokuz T L.
Şönil dokuma halı dokuz yüz doksan dokuz T L. Şönil dokuma yolluk beş yüz doksan dokuz T L. Bordürlü banyo havlusu yüz on dokuz T L. Bordürlü yüz havlusu ise elli dokuz T L elli kuruş. Sofra bezi doksan dokuz T L elli kuruş. English Home paspas takımı üç yüz kırk dokuz T L. Kurulama bezi üçlü otuz dokuz T L elli kuruş. Ayak havlusu altmış dokuz T L elli kuruş. Ahşap çubuklu ayakkabılık yüz seksen dokuz T L. Kadın kısa tenis çorabı on beş T L. Erkek çorap yedili ise doksan dokuz T L elli kuruş. Şemsiye iki yüz on dokuz T L. Yedekli tüy toplama rulosu yüz yirmi beş T L. Çok amaçlı düzenleyici kutu altı litreye yakın yüz on dokuz T L. Standlı sıvı sabunluk ikili üç yüz otuz dokuz T L. Ayakkabı çekici yirmi dokuz T L elli kuruş. Yapay çiçek doksan dokuz T L elli kuruş. Geldik elektronik aletlere arkadaşlar. Pierre Cardin sekiz başlıklı saç şekillendirici beş bin dokuz yüz doksan dokuz T L. Pierre Cardin lazer epilasyon cihazı bin dokuz yüz doksan dokuz T L. Manikür seti üç yüz kırk dokuz T L. Yüz temizleme cihazı dört yüz yetmiş dokuz T L. Cilt bakım cihazı ise beş yüz doksan dokuz T L. Epilasyon seti altı yüz kırk dokuz T L. Epilatör beş yüz doksan dokuz T L. Masaj aleti yedi yüz kırk dokuz T L. L E D makyaj aynası iki yüz yetmiş dokuz T L. Kaş düzeltme cihazı yüz yetmiş dokuz T L. Gözaltı bakım cihazı ise iki yüz yetmiş dokuz T L. Kirpik kıvırıcı yüz yetmiş dokuz T L. Oje kurutucu iki yüz doksan dokuz T L. Makyaj fırçası temizleme cihazı beş yüz doksan dokuz T L. Ayak masaj aleti iki yüz yetmiş dokuz T L. on başlıklı masaj aleti ise bin dört yüz doksan dokuz T L. Akıllı baskül beş yüz kırk dokuz T L. L E D ışıklı cımbız yüz on dokuz T L. Postür düzeltme cihazı iki yüz yetmiş dokuz T L. Boyun ve sırt masaj aleti bin doksan dokuz T L. Kafa masaj aleti beş yüz doksan dokuz T L. Çift kişilik mikrofiber yorgan beş yüz doksan dokuz T L. Tek kişilik mikrofiber yorgan ise dört yüz doksan dokuz T L. Silikon yastık adet olarak satılmakta yüz doksan dokuz T L. Geldik el aletlerine arkadaşlar. Piranha titreşimli zımpara makinesi dokuz yüz doksan dokuz T L. Sıcak hava tabancası yedi yüz kırk dokuz T L. yüz on parça hobi seti sekiz yüz doksan dokuz T L. Dekupaj testere yedi yüz doksan dokuz T L. Lehim havya seti üç yüz kırk dokuz T L. Şarjlı zımba ve çivi makinesi bin kırk dokuz T L. Şarjlı lazer metre dokuz yüz doksan dokuz T L. Şarjlı vidalama sekiz yüz doksan dokuz T L. Şarjlı vidalama yine dokuz yüz doksan dokuz T L. Avuç taşlama yedi yüz doksan dokuz T L. Şarjlı vidalama makinesi bin iki yüz kırk dokuz T L. Şarjlı testere ise bin beş yüz doksan dokuz T L. El arabası bin yüz kırk dokuz T L. Katlanır taşıma arabası ise iki bin dokuz yüz doksan dokuz T L.